Türkçe eşittir paragraf arkadaşlar. Parçada anlam Türkçenin en önemli konusu. Hem yedinci sınıf yazılılarımızda bursluluk sınavında hem de gelecek sene gireceğimiz L G S'de Türkçenin sorularının tamamını, çoğunluğunu parça anlam oluşturuyor. Bu konuyu çok iyi öğrenmemiz lazım. Peki kurallar nedir? Birincisi önce soru kökünü okuyoruz arkadaşlar. Yani direkt paragraftan başlamıyoruz. Sadece önemli yerlerin altını çiziyoruz. Bütün seçenekler çok değerli. Kendi bakış açımızı unutarak yazarın bakış açısına bakıyoruz. Yani yazar buradan baktığında ne görüyor? altı görüyor. Sen buradan baktığında ne görüyorsun? dokuz. O zaman altı. Niye? Yazarın dediği olur. Yazar sana ne anlatmak istiyorsa, neyi vurgulamak istiyorsa ona bakacaksın. Ana düşünce de der ki bu metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Bu metnin ana fikri nedir? Vurgulanmak istenen nedir? En kapsamlı yargı nedir diyor ya. İşte burada yazarın bize asıl anlatmak istediğini bulmamız gerekiyor. Bazı taktiklerimiz var. Birinci taktik arkadaşlar, size böyle bir şeylerden bahseder yazar. Sonlara doğru kısacası diyerek ya da özetle yani diyerek anlatmak istediklerini özetler. İşte burada ana düşünce vardır arkadaşlar. Bazen de bir şeylerden bahseder. Der ki işte İstanbul'un trafik sorunu var, İstanbul'da gecekondulaşma var, İstanbul'da çok fazla sıkıntılar var der. Oysa yine de dünyanın en güzel şehri İstanbul'dur der. Demek ki bu adamın esas anlatmak istediği İstanbul'un güzel olduğu. Yani ben bir şeylerden bahsettim ama oysa ne var ki ana düşünce burada der. Bazen de bir cümle söyler, der ki işte İstanbul'un sorunları bitmiyor. Örneğin bıdı bıdı diyerek sorunları sıralar. Demek ki burada da örneğinden öncesinde ana düşünce vardır. Bazen de önemli bir kişinin sözünü tırnak içinde vererek, yani tanık göstererek ana düşünceyi bizlere verebilir. Dolayısıyla tırnak içindeki cümleler, örneğinden önceki ifadeler, oysa ama fakat ne var ki'den sonraki ifadeler, kısacasından sonraki ifadeler ana düşünce, yani yazarın anlatmak istediği olabilir, dikkatli olalım. Yani sonuç olarak ana düşünce genellikle, yani çoğu zaman on sorunun neredeyse sekiz dokuzunda parçanın sonunda yer alır. Hani filmlerin son on beş dakikasını izlemezsen filmi anlayamazsın. Niye? İyiler mi kazandı, kötüler mi kaybetti, kızla oğlan buluştu mu bilemezsin. İşte paragrafın da son cümleleri önemlidir. Bazen ilk cümleyi de koyabilir. Bazen hem başa hem sona, bazen de genele koyabilir. Şimdi parçada konu ise yazarın üzerine durduğu olay, durum veya düşüncedir. Yazar neyden bahsediyor, neden yakınıyor, ne anlatıyor? Anahtar kelimelerle, yani sıklıkla kullanılan, sıkça tekrar edilen kelimelerle yakalarsınız. Parçada başlıkta yine paragrafta anlatanları en iyi özetleyen sözcük veya sözcük grubudur. Bu da en çok tekrar edilen kelimelerdir. Mesela bu videomuzun başlığı ne? Parçada anlam. Niye? Parça, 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 paragraf. Hep bunlardan bahsediyoruz. Yani konu yazarın üslubunun önemi olabilir. Ana düşünce yazarın üslubu. Onların en önemli farkıdır diye daha net bir cümle olur. Başlık ise böyle en az iki kelimeden oluşur. Şimdi yardımcı fikir sorularına geldiğimizde bir parçanın bir tane ana düşüncesi vardır ama birden fazla yardımcı fikri vardır. Dolayısıyla yardımcı fikir birden fazla olduğu için hangisi yardımcı düşüncedir diye soru olmaz. Hangisine değinilmemiştir, hangisi çıkarılamaz, hangisi söylenemez, hangisine ulaşılamaz der. Bu tarz sorularda da asla, katiyen gibi ifadelerin olduğu seçenekler genellikle doğru cevaptır. Parça soru cevapta da evet, hayır diye başlıyorsa geldi mi gitti mi diye soru sorması gerekir. Yani saat kaç, evet diye cevap veremezsin. Dolayısıyla burada evet hayırlı sorular mili mığlı soruları gerektirir arkadaşlar. Ödüllü sorumuza geldik. Bol kitap okumak paragraf sorularına başarı yakalamanın en önemli yöntemlerinden biridir.